Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Kuba Kargo 180'in yakıt tüketiminden, her şarttaki yakıt tüketiminden, yani şehirler arası yolda gittiğiniz hıza bağlı olarak ne kadar fark ettiği arazide, bunun gibi bütün detaylarıyla yakıt tüketiminden bahsedeceğim. Ayrıca son hızından, ideal hızından, rahatça gidebildiğiniz hızlardan, bunlardan bahsedeceğim. Yokuşta kaç kilometreye düşüyor? Hepsini tek tek size anlatmaya çalışacağım. Alacak olan arkadaşların aklında bir fikir olması için. Bugün itibariyle İzmir'e yaz geldi. Bu fırsatı değerlendirmek için hemen, biliyorsunuz benim bu aracımın adı Tıntın. Tıntın'ın arkasına masamı, sandalyemi, gerekli olan bütün teçhizatımı doldurdum. Buraya geldim. Gördüğünüz gibi ortam çok huzurlu, çok sakin. Benden başka kimse de yok. Belki bu huzurlu alanda yukarıda eğitim yapan uçakların sesleri biraz rahatsız edecek. Kusura bakmayın. Hemen konumuza başlayalım. Yakıt tüketiminden başlarsak. Eğer uzun yolda sakin bir kullanım yaparsanız, ki kastım buraya şimdi videosunu da koyacağım, 45, 50, 55 kilometre aralığında sabit bir hızda düz yolda giderseniz 3.7 litre 100 kilometrede yakıt yakıyor. Uzun yolda hızınızı biraz daha arttırır ve 65-70 kilometrelere çıkarsanız 4 litre civarında yakıt tüketiminiz olacaktır. Motosikleti şehir içinde sürekli dur kalk olarak kullanır ama sakin bir kullanım yaparsanız 4 litre, hareketli bir kullanım yaparsanız 4,5 litreye ulaşan bir yakıt tüketiminiz olacak. Şehir içerisinde 400 kilo ve üzeri yük koyarak eğer dur kalk yaparak giderseniz 5 litrelik yakıt tüketimine maksimum ulaştığını gördüm ben. 5 litreyi daha hiç geçmedi. Çok dik yokuşlarda arkada da yük varsa belki 5 litreyi o zaman geçebilir ama öyle bir test etme şansım olmadı. Yakıt durumu bu şekilde. 10 litrelik bir yakıt deposu var. Şurada görmüş olduğunuz gibi baştan başa uzanıyor ama bunun 2 litresi yedek depo. Bu nedenle 8 litrelik bir depo hacminiz var diye düşünebilirsiniz. Ortalama 4 litreden hesaplarsak 200 kilometrede bir yakıt almanız gerekecek. Şimdi gelelim her şartta kaç kilometre hız yapabildiğini anlatmaya. Buraya düz yoldaki hızlanmasını ve son hızını koyacağım. Yokuş aşağı olduğunda hızlanması daha hızlı oluyor ama son hız değişmiyor çünkü devir bitiyor. Yüke uygun bir araç olduğu için torku fazla, düz yolda da yokuş aşağıya da aynı son hızı yapabiliyor. Bakalım beğenecek misiniz son hızını? Bence 150 cc'lik motoru olan, ağırlığı da 400 kilo olan, üzerine de yükler koyulmuş bir aracın bu hızlara çıkabilmesi bence çok iyi.
Gördüğünüz gibi düz yolda kolaylıkla 70-80 km hızlara çıkabiliyor. Şimdi tabii bu yüksek hızda sürekli seyir ederseniz kulaklık takıp müzik dinlemeniz gerekebilir. Çünkü ses oldukça yükseliyor. Motorun da birazcık ısındığını söyleyebilirim. O zaman sakin bir şekilde uzun yol gidebileceğimiz hız kaç kilometre diye sorarsanız 50 kilometre 55 kilometre arasında sabit bir hızla giderseniz, bakın alta da görselini koyuyorum şu anda. Hem huzurlu, keyifli bir yolculuk yapmış oluyorsunuz. Hem yakıt tüketiminiz az oluyor hem de içerideki ses oldukça az oluyor. Motor da yorulmamış oluyor. Bu hız ideal bu araç için uzun yolda ama anlık olarak bir araç sollarken veya işte gerektiğinde 70-80 km hıza kadar çıkabilirsiniz. Normal rampalarda, şehirler arası yollarda hızınız çok fazla düşmez. Yani belki 4. vitese düşer, 45-50 km ile gitmeye devam edersiniz. Ancak dağ yolları gibi çok dik yokuşlarda bazen ikinci vitese düşerek 30 km hızlara düştüğünüz olabiliyor ama dediğim gibi bu çok dik bir yokuş olması gerekiyor. Aracımız kolaylıkla kendine göre yüksek hızlara çıkabiliyor ama burada belirtmem gereken bir husus var. Siz her zaman bu yüksek hızı kullanamayabilirsiniz. Süspansiyonları yüke göre olduğundan dolayı özellikle şu anda içinde bulunduğumuz arazi tipi yollarda sizleri biraz zıplatabilir, yorabilir. Düz yolda, otoban yollarında veya şehirler arası bölünmüş yollarda hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Arabada gider gibi gidersiniz. Yani bir otomobilde gider gibi. Ama iş mahalle aralarında çukurlu, tümsekli yerlere geldiği zaman ya da bunun gibi arazilere geldiğinde üzülerek belirteyim ki hızınızı 20 kilometrelere, hatta bazı çukurlarda 15 kilometrelere kadar düşürmeniz gerekebilir. Hem aracın sağlığı açısından hem sizin sağlığınız açısından bu önemli. Dediğim gibi şu kişilere ben bu aracı tavsiye etmiyorum. Ben köyde oturuyorum ya da işte çok patika yolları olan bir kasabada oturuyorum ve hızlı gitmek istiyorum diyen kişilere ben bu aracı tavsiye etmem. Şehirde oturuyorsanız sıkıntı yok. Ama bizim İzmir'in asfaltı gibi bozuk bir şehirdeyseniz mahalle aralarında biraz sıkıntı olabiliyor. Sıkıntı dediğim acele etmeyeceksiniz. Yani ben yıllardır kullanıyorum, hiçbir sorun yaşamıyorum. Çok sert girdiğim zaman evet o zaman sıkıntı oluyor. Yavaşlıyorum ben de. O şekilde geçiyorum. Ama düz yola çıktığım zaman da rahatlıkla 55-60 km hızlarla gidebiliyorum. Daha önceki videolarda çokça sorulan bir konu vardı. Bununla ne kadar uzak mesafeye gidebiliriz? Önceki videolarımda da göstermiştim. Eğer şurada görmüş olduğunuz fanı fabrikanın takmış olduğu şu yan petekli yerden çıkarıp motorun tam karşısına takarsanız hararet sorunu çözülmüş oluyor. Bu sayede 50-55 km hızlarla siz yorulana kadar motosiklet gidiyor. Hiçbir sıkıntı yok. Ama dikkat edeceğiniz tek bir yer var hararet konusu demişken. Eğer motosiklet yüklüyse Ve çok dik bir dağ yoluna çıkıyorsanız, hızınız da yükselmiyorsa işte o zaman hararet biraz yükselebiliyor. Onu söyleyeyim. İzmir'i bilenler biliyordur. Yamanların tepesine çıktım ben, Karagöl'e. Hiç durmadan çıkmak zorunda kaldım. Yetişmem gerekiyordu. İşte o zaman biraz zorlandığını hissettim. Yani motorun kokusundan, sesinden. İşte o zaman biraz ısınıyor. Yani motorun önü açık olmadığından gördüğünüz gibi motor şuradan hava alamıyor. Bakın rahatça. Sadece şurada bir açıklık var. Bir koridor var burada. O koridorun ucuna da ben fanı taktım işte. Oradan çektiği havayla motoru soğutmaya çalışıyor. Ama siz bunu çok zorlarsanız, dediğim gibi arada dinlendirmezseniz sadece dağ yollarında birazcık hararet problemi yaşayabilirsiniz. Ayrıca bundan bahsetmişken tecrübelerimle şunu fark ettim ben. Bu motora 10-40 yağ koyuyordu servisi ben ilk aldığımda. 10-40 yağ normal şartlarda idare ediyor ama 800 kilometrelerde hem su gibi olmaya başlıyor hem de böyle dağ yollarına vurduğunuzda bir miktar eksilebiliyor. Çok inceldiğinden dolayı. Son zamanlarda ben 15-50 yağa döndüm. Motor eksiltme de yapmıyor. Yağ çabuk bozulmuyor. Aynı zamanda hararet de düştü. Yani bu motoru kullanan arkadaşlar çok sıcak yerlerde, hatta daha yüksek derecelerde yağlar bile kullanabilirler. Çünkü motor kapalı alanda çalıştığından kışın bile sıcak olarak çalışıyor. İnce yağ kullanmayın özeti bu. Son olarak şehir içi trafiğinde zorluk oluyor mu diye soran arkadaşlar vardı. Ben hiç zorluk yaşamadım çünkü zaten şehir içinde trafik ortalama 60-70 km hızlarla aktığı için siz de bu araçla o hızlara çıkabildiğinizden dolayı sorun olmuyor. Sadece şöyle bir sorunumuz var. Araçlar uzun bir süre sizi tanımlayamıyorlar. Yani ne motor yerine koyup kenara sıkıştırabiliyorlar, ne araba yerine koyup yolu evet senin hakkın diyorlar. Böyle bir arada kalıyorsunuz. O sıkıntımız var. Ama o noktada da siz kendinizi bir araç gibi konumlandırır, o saygıyı karşı taraftan talep ederseniz, şeridin hafif sağına yakın ama ortalara doğru sabit hızlarda düzgün bir şekilde giderseniz evet bu bir araç deyip size otomobil muamelesi yapıyorlar. Ondan sonra sıkıntınız kalmıyor. Dediğim gibi çok da yavaş gitmezseniz, yani trafiğe akan bir hızda giderseniz ne kalkışta ne trafik içerisinde herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. Benim yaptığımı siz yapmayın ilk başlarda. Ben aslında motosikletçiyim biliyorsunuz. Motosiklete alışığız. Bu araç da diğer araçlara nispeten dar bir araç olduğundan aynı motosiklet kullandığım gibi ben sağ taraftan aralara girip gitmeye çalışıyordum. Çoğu yerde geçiyorsunuz ama bazen takılıyorsunuz. Takılınca bu sefer motosikletçi arkadaşlarımıza zarar vermiş oluyorsunuz. Yani onlar geçebilecekken siz orayı da kapatmış oluyorsunuz. Artık o sebeple ondan vazgeçtim. Yol çok geniş değilse yan taraflarda ben de otomobiller gibi gidiyorum. Böyle bir durumum var. İçeriye güzel bir ses sistemi yaptım. O sayede müziği de açınca çok sıkıntı olmuyor zaten. Biraz beklemiş oluyorum. Bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bundan sonraki videolarda da böyle bir aracın maliyetleri neler, yani vergisi, sigortası ne kadar çıkıyor, sizlere ne gibi masraflar açıyor, yıllık bakımı ne kadar tutuyor, bunlardan bahsedeceğim. Kullanımı, maliyeti uygun bir araç mı değil mi, bundan bahsedeceğim. Görüşmek üzere.